Hepinize merhabalar arkadaşlar. Birazdan Hello Neighbor videosu atacağım. İkinci bölüme kadar oynayacağım. Birazdan başlatacağım. Video şu an yükleniyor. Arkadaşlar başlıyor şu an oyun. Başladıktan sonra başlatayım. Ben bir oyuna gireyim. Öyle.
Şerif abi bunlar Gökhan'ı almış. Bir silah mı varmış ona ne neyse söylemiş Gökhan. Fırladılar gittiler, haberin olsun. Çok üzdük Esme'yi.
Tabii. Yani gözünün önünde balayı vurunca biraz ileri gitti.
Yukarı bak.
Başladı. Bakalım arkadaşlar. Benim oyunu oynadığım inananlar varsa da ben oynayabiliyorum. Hatta beş kez falan ikinci bölüme geçmiş olabilirim. Şimdi oyunu satın al diyor, param da yok. O yüzden oyunu satın alamıyorum. İkinci bölümü de yapamıyorum. Şimdi oraya kadar koşamayacağım. O yüzden error verdireceğim. Bir kere yapmak zorundayım bunu.
Seç taraf.
Aa. Açtım size. Şimdi birazcık var. Biliyorum zaten onu. Öğretmeyin lan. Şöyle yukarıya çıkalım. Kırmızı anahtarı almam bir dakika on bile almaz. Zaten bir dakika oldu da. Ya oğlum bir durdurma artık bak. Ha, amına koyayım, nasıl bir bak ya? Nasıl bir bak abi, onu nereden? Niye yapıyorsun abi ya? Bak bu camı da kırdı, şimdi her yerden beni izleyecek. Arkadaşlar ben oraya, oradan o şuradaki anahtarı aldıktan sonra ben videoyu başlatacağım. Sonra on beş dakika olacak. Arkadaşlar ben buraya doğru çıktım. Hoppa. Yeter amına koyacağım bak. Lan ne oluyor? Bak yere düşmek. Arkadaşlar orada sürekli durduğu için. Ben oyunu öğretmeye çalışıyorum. beş yaşına uyguladım çünkü. Sürekli oyunda nereye basacağımı gösteriyor bana.
Hadi gelin, evde açmıyor da hadi.
Kaynanası.
Şunu koy. Buraya baktığında bok gibi onu görecek.
Biraz elini açmayın.
Arkadaşlar gerisi kolay. Adana kebap yeme. Ya. Adana kebap yeme. Oh. Ona koyayım. Nereden geliyor? İşte sesler geliyor oradan. Hu hu ha hi ya yapıyor. Manyak ağzımdayımız. Arkadaşlar başka bir taktik var. Onu yapacağım. Direkt ben kırmızı anahtarı böyle alıyorum. Arkadaşlar çok kolay oldu. Arkadaşlar kırmızı anahtar elimde. Arkadaşlar şu an birinci bölümün final kısmına geldim. Burada şu değişik buz, buzdolabı mı ne? Çamaşır, işte bulaşık mı? İşte çamaşır mı? İşte herhangi birisi o makineyi açtım ve buraya geldim. Ben bir şuradaki dur anahtarı almışım. Şanto, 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 ce. Ne? Ne yapayım ben bunu? Arkadaşlar bu kapıyı açtıktan sonra ikinci bölüme geçeceğiz ama ben ikinci bölümü yapmayacağım. Çünkü oyunu tam satın almadım. Bakın sandalyeyi alayım ben tekrar. Oyunu donmasın arkadaşlar. Donarsa biz de donarız. O yüzden böyle atacağım. Hayır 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 olamaz. Yapamadım. Oy. Şimdi buna bir sürü bir sürü taşlar atacağız. Ya hak. Pam. Oldu. Oldu arkadaşlar. Dıdım. Konani. Arkadaşlar şimdi ikinci bölüme geçme vakti geldi. Bazı yerleri size çekemedim. Pardon arkadaşlar çünkü oralarda. Ha oğlum ne? He dur. Atlayacakmışım. Şurada hazır mısınız? Hadi. Allah tena.
Arkadaşlar şu an hiç hazır değilim. Çünkü hiç alışkın değilim ben bu kısımlarda kovalanmaya. Böyle dar bir yerde böyle diri diri seni öldürecek böyle hoş kaşık. Arkadaşlar ananı avradını geliyor. Abi yani abi. Geldi arkadaşlar ve ikinci bölümü çekemiyorum. Oyunu tam satın almadım. Evet arkadaşlar. Bu videomuzun da sonuna gelelim. Her zaman her zaman böyle birinci bölümü bitiririm arkadaşlar. Videolarını çekerim. Belki başka yöntemlerle de bitiririm. Ben bir videolarını izlerim zaten. Videolardan öğrendim bu tüm taktiği. Hadi. Hadi bye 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 bye.